Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden son ekip karelerini paylaşıyorum. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı maalesef cumartesi ekranlara veda edecek ve bu zamana kadar gelen tüm haber ve bilgileri anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun.